Dayanamam bu acıya, ateş koydun yüreğime. Muradım gözümde kaldı, yazık ettin gençliğime. Muradım gözümde kaldı, yazık ettin gençliğime.
Bileydim,
senin için ağlar mıydım?
Bileydim,
sana gönül bağlar mıydım?
Bileydim,
aşkın ile yanar mıydım? Bileydim, ah bileydim.
Bileydim,
sana gönül bağlar mıydım?
Bileydim,
derdin ile yanar mıydım?
Bileydim,
aşkın ile ağlar mıydım? Bileydim, ah bileydim. Teşekkür ederiz efendim. İyi akşamlar diliyoruz. Hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Ben de karanlıkta mı kalıyorum? Benim de durmuyor. O zaman ha böyle geçeyim. Uygun mu? Uydurduk mu?
Efendim, Karaköprü Belediyesi'nin bizlere bahşettiği, hazırladığı Urfalılar için güzel bir mekanı bizlere teslim ettikleri için kendilerine sonsuz teşekkür ediyoruz. Sayın Metin Bey Başkanımıza. Yarın da kısmet olursa sinemayla ilgili bir açışları var. Ona da inşallah beraber katılacağız. Bu arada basın mensubu arkadaşların hepsine gününüz hayırlı olsun, kutlu olsun, mutlu olsun, her şey gönlünüzce olsun. Bu gece özel bir program hazırladım ben şahsım. Her zaman her yerde program yapıyoruz ama bu programı ilk kez burada yapacağız. Mahmut Tuncer kimdir, nereden geldi, nereye gitti, nereye gidecek? Sonu belli de ama gideceği yere kadar nerenin belli olmadığı bölümlere gireceğiz. 5-5-1961 doğumlu bu Mahmut kardeşimiz. Sanat hayatına 1979'un ilk günlerinde atıldım. Aslında mesleğim futbolcu ve hayatımda, hayalimde futbolcu olmak vardı. Fakat kısmet olmadı. Neden kısmet olmadı? Bir maç sonrası gittiğimiz bir yerde bant yayını hazırlığı içerisindelerdi. Daha sonra satmak üzere olan bir bant. Fakat okuyan arkadaş 3-4 parça okuduktan sonra sesi kısıldı, hava kıştı. Biz de oraya çiğ köfte ve kıymalı imağa, pardon kadayıf imağa gitmiştik. Vehbi Öncel diye bir abimiz vardı. Kale Band Stüdyosu, onun sahibiydi. Neyse biz de 3-5 parça okuduk derken sanatsal olarak adım attık. Bu arada 11 Nisan'a denk gelen bir projede biz de Urfa Spor olarak gittik, oturduk. İbrahim Tatlıses abimiz gelecek diyorlar. Fakat demek ki İbrahim abinin de haberi yok.
Bize dediler hadi çık söyle. Biz çıktık, söylemeye başladık. O zaman sıkı yönetim de vardı. Sıkı yönetim komutanı da aynı o oradaydı. Yarım saat de fazla dedi ki adam bak güzel oldu. Yarım saat uzattı. Neyse biz program yaptık. Bir gün sonrası için Allah nur içinde yatsın, mekanını cennet etsin. Urfa'yı seven insanlardan biri, şair ustadımız Mustafa Dişli dedi ki Tuncer, Urfa Belediye Folklor ekibi Ankara'ya televizyon çekimine gidiyor. Gel seni de götürelim. İşte Allah'ın vermiş olduğu mucizevi şeylerden biri. Hani derler ya bazen hayat tesadüflerden ibarettir. Hakikaten de tesadüflerden ibarettir dediği kelime benim için geçerli olduğunu oradan anladım. Çektik gittik. 5 parça televizyonda okuduk. Arası bir hafta geçti. Beni Mehmet Ali Yanıkoğlu diye Allah nur içinde yatsın vefat etti. İzzet Altınmeşe'nin, Bediye Akartürk'ün, Selahattin Alpay'ın menajeri geldi. Ben de Urfa Lisesi'nin son sınıfındayım. Görüştük, görüştük. Anlaştık. Fakat anlaşırken nasıl anlaştık? Ben gazetelerde okuyorum. Sanatçılar çok para alıyor diye. Rahmetlik bana dedi ki ya kaç para istersen? La dedim 250 lira istesem çok gelir mi acaba? O zaman Urfa Spor'da 75 lira aylık para veriyorlar bana. O da hep yırtık para. Gidenler yırtık verirler ya, onu toplayıp hepsini bir yere verirler. Ben götüreyim onu evde suyun içine koyayım. Suyun içinde düzelteyim, sonra ütüleyeyim. Yırtıklarını yapıştırayım. Cedid oluyor hepsi. Sonra götürüp harcamaya başlıyoruz. 250 lira deyince kafamda hani insanın ikinci kişiliği meydana çıkar ya. Ya o zaman harcıydım, şimdi harcamıyorum. O zaman ya şey göstereyim, örneği var. Ver 100 lira, verim 50 lira. Hadi. Ben erkeklik göstereceğim ama 50 vereceğim. Sen de 100 çıkart. Benden uğraşılır mı ya? Ben Urfa'nın yetiştirdiği ender adamlardan biriyim. Vallahi billahi.
Adam dedi ki ne istiyorsun falan filan, kafamdan fikirler geçti. Ulan şunu mu istesem bunu mu istesem dedim, adam vazgeçebilir. Dedim abi büyük Allah büyüğümüzsün. Sen söyle ne kadar vereceğiz. Sıkmıyoruz değil mi efendim? Yani güzel bu. Hem türkü okuyup ne yapacağız? Gene türküleri okuyacağız, arada hep sıkıştıracağız bunları. Dedi günde 2500 lira versek iyi mi? Ulan kafamızdaki rakam nerede, o nerede? Dedim ona şimdilik böyle olsun ama yani ileride bunu şeyde bilir miyim? Dedi ya 20 gün sonra değiştiririz. Tamam dedim abi, kabul. O zaman babam Allah nur içinde yatsın, rahmetli hamballık edeyim. Senede 6-7 bin lira ya kazanıyor ya kazanamıyor. Bize bir çek verdi 15 bin lira. Akbank'ın çekiydi. Bankaya gittik. Yaşımız küçük, çekme şansımız yok. Allah nur içinde yatsın. Serdar Tatlı'nın babası Ahur Hüseyin orada çalışıyordu. Bizi de sporcu olarak fazlasını verdik. Baba kabul etmez. Genç yaşta bir çocuk 17 yaşında nasıl göndersin gurbete? Parayı görünce dayanamadı tabii. Dedi ulan git ama erken gel ha. Tamam dedim, gider erken gel. Daha hala dönmedik. 80'in Şubat ayında TRT'de müzik yarışması ve başarılı olanları TRT'ye çıkarıyorlar. O zaman denetim vardı, denetimden geçme şartıyla. O zaman okuduğum parça Uyandım Sabah ileydi. Bakalım uyandım, uyanabilecek misiniz arkadaşlar? Uyandım sabah ile gözyaşım sile sile. Uyandım sabah ile gözyaşım sile sile. Ecel kapıyı çaldı, ağlıyorum nafile. Deryada feryada, gam çekmişim dünyada. Ecel kapıyı çaldı, ağlıyorum nafile. Deryada feryada, gam çekmişim dünyada. E canım.
Elimde yeşil gügüm, yara yetmiyor gücüm. Elimde yeşil gügüm, yara yetmiyor gücüm. Yar gurbet ellerinde ağlıyorum öksüzüm. Deryada feryada, gam çekmişim dünyada. Yar gurbet ellerinde ağlıyorum öksüzüm. Deryada feryada. Birincilikle bitirdi Mahmut abi. O gün de oğlum bir dünyaya gelmiş, 22 Şubat. Hiç unutmuyorum. Şu anda da Aydın'da Kültür ve Turizm Müdürü, doçent. Yani okuttuk daha doğrusu. Antalya'da öğretim görevlisi olarak başladı. Adnan Menderes de doçentliğini yakaladı. Bir sene sonra da inşallah kısmet olursa profesör olacak. Fakat şu anda kültür müdürü olarak devam ediyor. Ve çıktık televizyona. Televizyon başladı. Devrisu gibi baktım, beni yolda gören herkes tanıyor. Ankara'da. Kar yağıyor. Çıktım dışarı. Aa, o gün çıkan çocuk değil mi? O çıkan çocuk değil mi? Biri değil ki ya ceketin ne kadar uzundu, öbürü değil bilmem nedir falan filan derken biz şöhret adımlarını yavaş yavaş tırmanmaya başladık. Orada rahmetli İnci Baba, o da Allah nur içinde yatırsın. O zaman Ankara'ya gittiğimde Tunç Ses yapmışlardı adımı. Ben gittim dedim, valla değiştireceğim. Benim babamdan dedim ne namussuzluk kimse gördü ki ben soyadımı değiştireyim. Ben Mahmut Tuncer olarak çıkacağım. Burada dedi helal olsun ben size dedi. Babasının sırtını yere getirmeyen adam. Allah mekanını cennet etsin. Bize sanatsal değil, kişisel olarak çok faydası oldu. Bize sahip çıktı o Ankara'da. Zaten her giden Ankaralı tüm Urfalılara sahip çıkıyordu o zaman. Ve biz derken ikinci parçayı da patlattık.